İmplant bakımı konusunda hastalara tavsiyelerimiz kendi dişlerinden çok farklılık göstermemektedir. Hastalarımız günde dişlerini en az iki defa 3 dakika süreyle fırçalamalıdırlar. Bu tabii hastanın ağzında ne kadar restorasyon varlığıyla da direkt ilişkilidir. Yani hastanın ağzına implant girdiğinde, kron köprü protezler girdiğinde bakımı o denli karmaşık bir hal almaktadır. Sadece dişlerini fırçalamak bu durumlarda hastanın ağız hijyenine yetersiz kalmaktadır. Bu durumlarda özel diş ipleri, arayüz fırçaları kullanılmalı ve özel diş gargaraları kullanılması gerekmektedir. Hastanın ağzında tek bir implant varsa, tek bir porselen kron varsa dişlerini fırçaladıktan sonra diş ipi yapması ağız hijyeni olarak yeterlidir. Fakat ağızda çok sayıda implant varsa, çok sayıda protez varsa hastalarımız dişlerini fırçaladıktan sonra diş ipi yapmaları gerekiyor. Gövde altlarını özel arayüz fırçalarıyla temizlemeleri gerekiyor. Daha sonra ağız duşu dediğimiz basınçlı su tatbiki yapmaları gerekiyor. Ve son olarak da eğer ihtiyaçları varsa medikal gargaralar, yoksa günlük uygulanan gargaraları uygulayıp ağız ve diş bakımını tamamlamaları gerekmektedir.